Merhabalar, Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde gözlenen gelişmeleri haftalık olarak aktardığımız yayınımıza hoş geldiniz. Yusufeli Barajı ve Hidroelektrik Santrali'nin gövde yüksekliği 244 metreyi aştı. Dökülen beton miktarı 3,7 milyon metreküpe ulaştı. Proje tamamlandığında Yusufeli Barajı 275 metre yüksekliğiyle çift eğrilikli beton kemer kategorisinde Türkiye'nin en yüksek ve dünyanın 3. yüksek barajı olacak. Santralde elektrik üretecek jeneratörlerin montajına da başlandı. Projenin 2021 yılının Nisan ayında tamamlanması bekleniyor. İnşaat çalışmaları yoğun şekilde devam eden barajın yıllık enerji üretimi 1 milyar 888 milyon kilowatt saati bulacak. Yusufeli Barajı'nın tamamlanmasıyla milli bütçeye yıllık 1 milyar 500 milyon lira katkı sağlanacak. Öte yandan baraj inşaatı nedeniyle sular altında kalacak ilçenin taşınacağı yeni yerleşim alanındaki çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Köy yollarının inşaatında %70'lik ilerleme sağlandı. Ankara-Niğde Otoyolu'nun henüz açılmayan kısmı ile ilgili olarak Kırşehir 40 TR rumuzlu değerli abonemiz Kırşehir bağlantı kavşağının son görüntülerini gönderdi. Projenin kalan kısmının Kasım ayında açılacağı bilgisini de veren abonemize teşekkür ederiz. Öte yandan Ankara Çevre Yolu kavşağında da çalışmaların tamamlanmak üzere olduğu görülüyor. Yapımı devam eden Rize-Artvin Havalimanı'nda kulenin ve yönetim binasının son hali görüntülendi. Üst yapı inşaatında yaklaşık %10'luk ilerleme sağlanan Rize-Artvin Havalimanı'nda yapımı devam eden 3000 metre uzunluğundaki pist için gerekli temel dolgu geçen ay tamamlanmıştı. Havalimanına askeri amaçlı kullanım için 600 dönüm ek dolgu yapılması bekleniyor. Çanakkale 1915 Köprüsü'nün 365 ve 680 metrelik yaklaşım viyadüklerinde yapım çalışmaları hızlandı. Lapseki yakasındaki viyadüğün mevcut yolun üstünden geçip köprü ayaklarına doğru ilerlediği görülüyor. Kedi yolu kabloları geçtiğimiz ay gerilen Çanakkale 1915 Köprüsü'nün tabliye imalatı Kocaeli'nde devam ediyor. Gaziantep'te inşaatı devam eden yeni havalimanı terminal binasının 2021 yılında tamamlanacağı açıklandı. Projede yeni terminal binası ile birlikte ilave taksi yolu ve otopark inşaatı da devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde yapılan açıklamada önce terminal binasının hizmete açılacağı, ek taksi yolunun ise 6 ay kadar sonra kullanıma sunulacağı belirtildi. Yeni Tokat Havalimanı inşaatının yaklaşık %85'i tamamlandı. Toplam yatırım tutarının kamulaştırma, altyapı ve üst yapı bağlantı yolları ile birlikte 500 milyon liranın üzerine çıkacağı tahmin edilen inşaatın altyapı çalışmalarının %96'sı bitirildi. Üst yapıda ise fiziksel gerçekleşme oranı %75'e yaklaştı. 2020 yılında hizmete açılması planlanan projenin 2021 yılının Nisan ayında hizmete alınması bekleniyor.
Türkiye ve Avrupa'nın en büyük karma projesi Kumsmall AVM Kayseri'de açıldı. Değerli abonemiz Metehan Duman geçtiğimiz hafta alışveriş merkezini görüntülemiş ve fotoğraflarını göndermişti. Sadece Kayseri değil, aynı zamanda Nevşehir, Kırşehir, Yozgat ve Sivas'ı da potansiyel müşteri kitlesi olarak gören projenin Kayseri'yi İç Anadolu'nun cazibe merkezi haline getireceği belirtiliyor. İçerisinde AVM, iş merkezi, otel ve eğlence merkezi gibi birçok seçeneği bulunan ve dünyanın ünlü yerli ve yabancı markalarını bir araya getiren Kumsmall AVM için yaklaşık 2 milyar Türk liralık yatırım yapılmış. Kumsmall AVM 1,5 milyon metrekare açık ve 180 bin metrekarelik kiralanabilir alanıyla 400 adet mağaza ve 6 bin araçlık otoparkıyla hizmet veriyor. Gönderdiği fotoğraflar ve bilgi için Mete Bey'e teşekkür ederiz. Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde geçen hafta gözlenen gelişmeleri aktardık. Artık katıl butonuna basarak kanalımıza üye olabilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımızda yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.